Özel bir kasıt değil yani TRT Türkiye'nin rejimi, devlet yönetim biçimi tartışılıyor ve oylanacak. Yani bu seçimde aslında insanlarımızın, seçmenlerimizin önünde çok sayıda parti isminin bulunduğu, parti logosunun bulunduğu bir oy pusulası olacak. Fakat iki temel tercih bu seçimde yarışacak. Ya Türkiye'nin otoriterleşmesine, diktatörlüğe, tek adamlık sisteminin güçlenmesine, tek adamlık sisteminin anayasal dayanağına kavuşmasına yol açacak ve yukarıdan başlayarak bir toplumsal mühendisliğin artık kendini iyiden iyiye dayattığı, toplumsal bütün özgürlük alanlarının da sınırlandığı bir tercihle karşı karşıya kalacağız. Birinci tercih budur ve bu tercih kendini çok saklamayan, gizlemeyen, örtülü bir şekilde gizliden kendini sunmayan bir tercih artık. Bilerek, isteyerek programlanmış bir şekilde Türkiye'de başkanlık rejimi, başkanlık sistemi adı altında bir programla, altı da çok doldurulmamış bir programla <clears throat> AKP kampanyası olarak kendini seçmenlerin tercihine sunacak. Bir diğer seçenek de aslında HDP'nin öncülüğünü yaptı fakat HDP'nin etrafında bir araya gelmiş daha çok ademi merkezi bir devlet yönetimini, yerinden yönetim mekanizmasını savunan, eğer devlet reorganize olacaksa yerinden yönetim, özerk yönetimler mekanizmasını savunan, bununla birlikte bu idari modelin etrafında sivilleşmeyi, çoğulculuğu, çok kültürlülüğü, çok inançlılığı garanti altına alan demokratik bir anayasa etrafında yeni bir toplumsal sözleşmeyi savunan çizgi olacak. Biz tek başımıza bunu özgürlükçü çizgiyi temsil ediyoruz iddiasında falan da değiliz. Ama seçime giren partiler içerisinde iki temel çizgi var ve HDP bunu en güçlü vurgulayandır. Şüphesiz parlamento dışında olan, hatta seçime girmeyen partiler, hareketler de HDP'nin bu vizyonunun etrafında hayli hayli buluşmuş olabilirler, destekliyor olabilirler. Parti programı yazılırken ortak yazıldı. Parti kurulurken birlikte kuruldu. Partinin seçim beyannamesi yazılırken birlikte yazıldı. Yani bütün ezilen kesimler kendi taleplerini kendileri yazdılar. Bu yönüyle bütün farklı kimliklerin partimizde adil, eşit temsiliyeti bu yönüyle Birinci inandırıcı bence HDP'nin varlık gerekçesi. İkincisi ise adaylarımızdır. Yani bu programı uygulayacak, parti programını ve seçim bildirgesini, özellikle büyük insanlık başlığı altında topladığımız bu seçim bildirgesini uygulayacak insanların da kim olduğu önemlidir. Biz baraj sorunu olan ve bu riski göze alarak seçime giren bir partiyiz. Böylesine bir programın Türkiye'de baraj sorununun olması zaten aslında çok mücadele edilmesi gerektiğinin ve çok uğraşılması gerektiğinin kanıtıdır. Bu programın Türkiye'de baraj sorununun olmaması gerekirdi. Böyle bir program Türkiye'de hayli hayli iktidarda olmalıydı ve Türkiye'yi yöneten program, anlayış bu olmalıydı. Fakat işte dezavantajlı seçim yarışı, antidemokratik uygulamalar, egemenlerin sürekli bütün mekanizmaları, bürokrasiyi, yargıyı, medyayı, sermayeyi aleyhimize kullanmak için kendi tekelinde tutuyor olması çalışmamızı zorlaştırıyor. Yoksa bu programın aslında %10 baraj sorununun olmaması gerekir. Elimizdeki en büyük güç, gönüllü öz güç dediğimiz gençlik, kadın çalışanlardır. Üniversite öğrencileri de bu açıdan çok kıymetli bir iş yapıyorlar. Bütün bu HDP seçim kampanyasının neredeyse %90'ı diyebilirim ki gönüllü çalışmalardan oluşuyor. Yani sloganlarımızdan reklam filmlerine, sosyal medyadan efendim standlara kadar, seçim bürolarına kadar tamamıyla gönüllülük üzerinden bir çalışma yürütülüyor. Bu da işte biraz önce ifade ettiğim gibi egemenlerin kontrol edemediği bir güce dönüşüyor. Boyun eğdiremedikleri bir güce dönüşüyor. Biz insanlar bunu sosyal medyada savunsun diye kimseye para ödemiyoruz. Hiçbir gazeteye şunu övsün diye para vermiyoruz. Zaten yok paramız. İnsanlar baskı görme, bulundukları yerde tecrit edilme riskini veya mahallede dışlanma riskini, mahalle baskısı görme riskini göze alarak bunu savunuyorlar. Rize'de, Bayburt'ta, Bartın'da, Uşak'ta, Denizli'de, Edirne'de, Türkiye'nin dört bir köşesine insanlar, evet, biz bu beyanname etrafında buluşarak ülkemizi aydınlığa çıkarabiliriz. Buna inanıyorlar. Biz barajı aşıp daha güçlü bir şekilde parlamentoya girdikten sonra iş bitmiyor. Asıl yapılması gereken şey yeni özgürlükçü sivil bir anayasa etrafında büyük bir toplumsal örgütlenmeyi ve dayanışmayı sağlamak olacaktır. HDP'nin başarısı sıradan bir %10 seçim barajını aşmanın çok çok ötesinde ulusal, bölgesel ve küresel düzeyde domino etkisi yaratacaktır. Üzerimize bu kadar geliyor olmalarının nedeni budur.
Gerçek bir halk projesidir HDP. Yani bizzatihi halkın örgütlediği, parasından emeğine kadar her şeyi halk tarafından var edilmiş bir gerçek halk partisi olduğu için hiç kimse nereye koyacağını bilemiyor. Biri paralelcilerle, biri bilmem uluslararası güçlerle bağlantılı bir proje haline getirmeye çalışıyor ama hiç kimsenin aklına bunun bir gerçek halk hareketi olabileceği fikri gelmiyor. Çünkü siyasi tarihlerinde öyle bir şey yok. Halk direnince, örgütlenince başarır geleneğini bizler temsil ettiğimiz için öz gücümüze güvenerek yapıyoruz. Birbiriyle karşı karşıya da gelebilirler. Çıkar temelli tümüyle.